Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır video yapmıyordum. Nasılsınız? İyi misiniz? Şimdiki Minecraft Roblox dolaşırken dedim ki neden Brawl Stars çekmeyin Brawl Stars. Gördüğünüz gibi ilk önce ee, kupama bakın. Ondan sonra arkadaşlarıma bakın. Hemen ben ismimi niye böyle yaptım bilmiyorum. Arkadaşlarım böyle. Arkadaşımın işte Enes'in şeyi de orada. Gibi savaşçılarım burada. İşte Lou var, Surge var, Edgar var, işte Frank var, Emz var. İşte böyle. Ve arkadaşlar dolaşırken Mortis al almak istiyorum ama yetmiş dört elmas istiyor. Yani ama şimdi biz oyunumuza devam edelim. Çünkü kanalda hiçbir şey yok zaten. Şimdi oyunumuza devam edebiliriz. Hemen geçelim oyunumuza. Evet arkadaşlar. Yerimiz oyunumuz başladı işte. Bu bölümde ne yaparız bilmiyorum. Alırım, alırım, aldım, aldım. Aa, şimdi adamların şeyini kullanacağım, taktiğini kullanacağım. Alırım seni. Hayır, öleceğim. Tamam, aldım. Sesi birazcık kısalım. Yani yoksa çok ses gelecek. Birazcık açayım. Heh. Şimdi ağzınıza sıçtık. Öldüm ben. Öldüm. Hayır, yedi tane şeyim var tabii, ölmem. Son adamlar da burada arkadaşlar. Alırım. Aldım. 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 Max kaldı. Hayır. Hayır. Aldık. Yeah. Şimdi başka bir karakter alalım. Arkadaşlar savaş topuyla oynayalım. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, savaş topuna başladık. Rakipler birazcık kötü çünkü birazcık da iyiler ama neyse alırım. Aa, ben Brock'u çok kötü oynayan bir insanım ama güzel, bazen güzel oynuyorum bak. Bak anam tam öldürecektin. Anam çabuk gitmemiz lazım oraya, yoksa kaybedecekler. Kaybedeceğiz. Kaybedecekler dünya. Hayır, izin vermem. İzin vermem. Asla izin vermem. Ah, aldım. Nasıl aldım bilmiyorum. Atış şuraya. Ya hayır. Hayır, atacak. Atacak. Poco tut. Arkadaşlar birazcık kötü oldu bu. Ben hemen kalana. Evet arkadaşlar, gol attık. Ortaya bir tane verdim. Şimdi hayır, hayır, hayır. Kaybetmeyiz, kaybetmeyiz, kaybetmemeliyiz, kaybetmemeliyiz. Aldık, tamam. Çok güzel bu iş. Süre çok az kaldı. Süre çok az kaldı.
Hayır vermem. Ben asla vermeyim. Vermem. Vermem. Hadi hadi. Hayır. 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 Arkadaşlar kaybediyorduk ya. Çok korktum. Ortaya verdim gitti. Hayır. Şu an verirsek eğer ki yani. Hayır alın. Al al. Tamam aldık. Aldık aldık aldık. Ya arkadaşlar bunlar yüzünden kaybettik. Ben biliyordum Brock'u çok kötü oynadım. Bayağı bir kupa kaybettik. Altı kupa kaybettik. Ama ben yine e, şeye geçeceğim. Buza geçeceğim. Hemen oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi rakip rakiplerimiz burada arkadaşlar. Şimdi ben buraya tutacağım ve herkesin geleceğini bekleyeceğim. Alırım. Alırım vermem. Alırım vermem. Alırım vermem. Alırım vermem dedim. Alırım vermem dedim. Aa adam ultisini kullandı ya. Arkadaşlar gol yedik ya. Kaybettik arkadaşlar. Ben bunu oynamayayım bildin ya. Ya ben baş karakterli alayım mesela. Ve robot işgali oynamayacağım. Elmas kapmaca oynayalım. Hemen önümüze geçelim. Bu arada arkadaşlar kulübümüze katılmayı unutmayın. Bir dakika. Bir dakika. Kulübümüze katılmayı unutmayın. Kulübümüzün ismi Berat Enes. Bunu yazarak kulübümüze gelebilirsiniz. dört dört kişi var şu an ve on bir bin kupa olmak üzereyiz. Yani kulübümüz için güzel bir yer. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yine, yine kötü gelmedi ya. Güzel geldi karakterlerimizin de başa çıkacağı bak. Ortaya vurdum. Vurdum. Bir daha alamadılar. Bir dakika, elmasları aldılar ama. Elmasları aldılar. Nasıl ya? Lan oğlum öldüm. Arkadaşlar kaybettik ya. Oğlum ben hangi karakteri iyi oynuyordum ya? Unuttum bayağı. Bayağı karakter oynamadım. Ama bilmiyorum valla Edgar arasım var aslında. Edgar da Edgar'la Kar'a gidelim. Edgar'a güzel güçlü. Hemen çift hesaplaşma oynayacağız. Hemen oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar rakiplerimiz bu güzel rakipler ama ben ortaya gitmeyeceğim. Çünkü ortada gidersek ölebiliriz. Yani direkt bunları alacağım. Öldüm arkadaşlar. Hayır.
Ya niye böyleyim? Çok videoda olduğum için kötü oynamaya başladım. Yani El Primo olsam doşarım da. Hiç arkadaş Nita ile oynamadım. Abi bir iki ay falan Nita ile oynamadım. Ne iki ay ya? Bir haftadır falan Nita ile oynamıyorum. Biraz Nita ile oynayalım. Hemen video hemen geçelim. Yeah. Evet arkadaşlar, rakiplerimiz buymuş. Rakipler güçsüz yani. Hayır, hadraş. Ne dedim bilmiyorum. Siz sen onları al. Ben ortaya gideceğim. Ortaya çökmüşler ortaya. Ortaya çökmüşler yani. Ortaya çökmüşler. Yani ortaya çökmüşler desem yalan olur. Bir tane şey var, Jackie vardı. O ortaya çökmüş bildiğin. Evet, aldım burayı, ayı fırlattım. Sen ayıyla uğraş, ben de seni harcayayım harca. Oğlum ya alamadık. Böyle şey mi var? Arkada, arkadaşlar. Arkadaşlar az önce beni oyundan attı. Bilmiyorum nasıl attı. Oğlum tam da bir ya tam ölecek, tam öle, ölecektim zaten arkadaşlar. <laughs> İyi oldu böyle. Kupada falan gelmedi. Bana bilmiyorum kupa gelmiş mi bilmiyorum. Ama bilmiyorum, Jack'le oynayalım. Hemen oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, rakiplerimiz buymuş. Edgar birazcık sıkıntı. Ortaya uçsam direkt alırım yani her şeyi. Ama almak istemiyorum, adamların şeyleri bitsin İstiyorum. Evet aldım. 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 Şunları da aldım. Arkadaşlar birinci olmaya devam edelim. Şu an adamı arıyoruz. Buldum. Alamadım ama. on bir, on üç tane enerjim olmuş. Baya çokum. Yani alabilirdim. Aldım. Hayır, hayır, hayır. Evet arkadaşlar birinci oldum. Hemen seni tek attım. Yeah. Sonunda birinci oldum. Aa, Jack işi yapmışım. Bunu attırmışım. Bundan da alalım. Bronz aldık. Kaç tane? Kostüm alabilir miyiz ya bundan? Ben hatırlıyorum, kostüm alabiliyorduk. Ana şunu alabiliyorum ama almayacağım çünkü lazım bize yani. <laughs> Neyse bir oyunumuza da devam. Bu son oyunumuz bu arada.
Evet arkadaşlar, rakiplerimiz bu. Bu arada bayağıdır video çekmiyorum, bunda konuşmamız lazım. Ortayı ben almam lazım. Hemen hemen hemen. Hemen adamların şeyi kullanarak aldık. Sen beni niye beni çekiyorsun yani? Oo, oo. Eğer arkadaşlar öldüm. Bunu izliyoruz. Ne yaptım? İyi oynuyor bu arada. Jack'le iyi oynuyoruz bu arada. Arkadaşlar yine öldüm ya. Ya öldüm ya. Neyse gidelim. Şimdi en sevdiğim karakteri alacağım. Bununla oynayacağım derken arkadaşlar videonun sonuna geldik yani. Bu ne? Ama arkadaşlar böyle videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bye. Bunun ikinci bölümü için like atıp abone olmayı unutmayın. yedi yüz abone oluyoruz.
Didn't even ask me what I wanted. You made them assumptions. Clearly not your forte. Clearly.